Ay, çok özür dilerim. Geç kaldım. Cem akşam yemeğine biraz gecikti. Yemekte uzayınca ancak gelebildim.
Önemli değil kızım, dert değil.
Anneciğim ne kadar çabuk dönmüşsünüz.
E, baban artık baş başa kalmaktan pek hoşlanmıyor. Zaten kararını vermiş. Boşanmak istiyor. Ben de insaflı olayım dedim ve derdini anlatması için onu Yüce Peri Divanı'na getirdim. Anlatsın bakalım sıkıntılarını, derdini.
Babacığım, emin misiniz?
Betüş, sen artık boyu kadar çocuk yetiştirmiş kocaman kadınsın. Herhaldeki sebeplerimi anlıyorsundur. Çok üzülüyor biliyorum. Çok üzülüyor biliyorum. Ben de üzülüyorum.
Taci'cim, hepimiz sana yerden göğe kadar hak veriyoruz. Hani şikayetlerinde o kadar haklısın ki. Ben de sana Betüş'ün sorduğunu soracağım. Bu kararından emin misin?
Ona ilk günkü kadar aşığım. O da bana aşık. Aşık olmasa bu eziyeti çektirmez, öyle değil mi? Ama bu yaşıma geldim, gururuma dokunuyor.
Periliçe, bana insan bir avukat bul. Davam bitene kadar onu sihirle ki bir köpeği değil bir insanı boşamaya kalktığını bilsin. Ben, ben çok acı çekiyorum ama kararlıyım. Gel Dudu, ben Periliçe ile konuşacağımı konuştum. Bu geceden itibaren kabul ederse kızım da, etmezse Perihan'da kalacağım. Kendi düzenimi kurana kadar.
Ne düzeni kuracaksın? Yaptığım sihiri düzeltemiyorum ki. Düzen deyince ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Kendi evine değil de kulübene mi taşınacaksın? Bir sokak köpeği gibi mi yaşayacaksın?
O sihri hatırlamadığını ben nereden bileyim? Şu dava açılsın hele bir. Sonra belki yaptığın sihri bozmayı hatırlarsın. Yok, hakikaten hatırlamıyorsan da karısının yanında köpek olan bir koca gibi yaşamak yerine kendi kendine konuşan bir sokak köpeği gibi yaşarım daha iyi.
Perihan teyze. Perihan teyze.
Söyle Betüş'cüğüm.
Müsait misin? Gelebilir miyim?
Gel tabii güzelim.
Perihan teyze, müsait misin?
Kusura bakma hayatım, bir çalışma yapıyorum. Azıcık bekler misin?
Tabii beklerim.
Çakralarına nefes mi yolluyordun Perihan teyze?
Evet hayatım. Bir sabah meditasyon, bir sabah yoga, bir sabah nefes çalışması. Ya perilerin de kendini oyalaması lazım. Yalnız bu insan icadı şeyler öyle işe yarıyor ki anlatamam.
Ay Perihan teyze, eğer biraz olsun rahatlatıyorsa şu egzersizler ne olur bana da öğret. Yani biliyorsun benim bir tarafım fani ve bu son günlerde en çok ihtiyacım olan şey biraz rahatlayabilmek.
Ay bilmez miyim Betüş'cüm? Bir yandan hamileliğim, bir yandan çocuklar, bir yandan bu Taci ile Dudu meselesi tuz biber ekti tabii.
Ee, babam nerede?
Ah canım öyle kibar ki ben burada çalışıyorum diye odalardan birine gitti. Ona televizyon açtım, haberleri izliyor. Dur çağırayım. Gel bakalım Taci Bey, kızın geldi.
Babacığım nasıl oldu?
İnsanoğlu der ki, zaman her şeyin ilacıdır. Elbet gün be gün hafifleyecek.
Ben Sadık'la konuştum babacığım. Babam e, şey, yani Taci bir süreliğine bizde kalacak dedim. Bugün seni götürüyorum.
Betüş sebebini sormadı mı sana?
Ee, aslında şey pek ses etmedi de hamilesin hani ağzına tüy falan kaçmasın dikkat et dedi. Ben de onu çok özlediğimi, annemin de şatoda Yavuz'la Toprak onda kaldığı için çok yorulduğunu, bir de köpekle uğraştığı için hakikaten yardıma ihtiyacı olduğunu düşündüğümü söyledim. O zaman kabul etti.
Dert etme Betüş'cüm. Bir gün sende kalır, bir gün bende kalır. İdare ederiz.
Ederiz, ederiz. Onu hiç dert etmiyorum. O en son konuşacağımız şey. Yeter ki babam iyi olsun.
Canım kızım benim.
Ah, benim şimdi hemen eve gitmem lazım. Ceren'le Sadık gidecek. Sonra da ben buraya gelip babamı alacağım. Babacığım, senle önce kafeye gideriz. Sonra da biraz dolaşırız. Ha, ne dersin?
Olur kızım olur, sağ ol. Çok şükür ki Allah evlatlarımdan yana yüzümü güldürdü.
Ee, ben geleceğim. Görüşürüz Perihan teyze.
Güle güle kızım, güle güle canım.
Hadi bakalım Taci, işin iş. Kızla keyif yapacaksın, torunlar da var.
Eh, güzel, iyi.
Aa, ağlama Toprak.
Çok üzülüyorum.
E, üzülme. Deden teyzenlerde. İstediğin zaman görebilirsin onu.
Hiç dönmeyecek mi artık?
E, onu bilemiyorum. Hadi gözyaşlarını silelim de hadi in aşağı. Baban merak edecek seni.
Toprak her şeyi olağan bir şey gibi kabul etsin, ağlamasın, üzülmesin. Ben de gençliğime döneyim. Taci'yi tanımadığım günlere. Üzülmeyeceğim günlere. Hadi anneanneciğim aşağı in. Baban sofrada seni bekliyor. Nerede bu kız diyecek.
Anneanne ne yaptın kendine?
Gençliğime özendim. Ama her şeyi hala hatırlıyorum. Şu sihirli hanedan bakayım da kopyam her şeyi hazırlamış mı? Bir de baban sormasın diye bir Taci yaratayım. Seninle aşağı insin.
Ben yarattım bile. Merhaba kopya dede.
Merhaba.
Ay konuşma, konuşma. Şuram düğümleniyor. Nasıl sihirleyememişsem kendimi, gençleşsem bile hala Taci'yi hatırlıyorum.
Tamam anneanne, ben onu da alıp aşağı iniyorum. Babam gidince görüşürüz.
Tamam canım.
Teşekkür ederim.
Al bakalım sıcak sıcak.
Çok teşekkürler anneciğim. Kızım, neredesin?
Taci'yi aşağı indirdim.
E kızım anneannene sordun mu? Biz sofradayken salona girmesine müsaade etmiyor.
Gerçek dedem değil, kopyası.
Ha, ben de eve döndü sandım. Gelsin otursun orada canım. Ben siz rahatsız olmayın diye terasa yolluyorum.
Aşk olsun anne ya. Ne rahatsızlığı ya. Tertemiz, eğitimli hayvan. O bizim canımız ya. Ne sofraya geliyor, uzanıyor, bir şeyler almaya çalışıyor. Ne de gelip durup dururken bizi yalıyor ya. Bir tane o ya, bir tane. Hadi geç canım. Hmm. Yine döktürmüş bizim annemiz. Hadi sıkı bir kahvaltı. Göreyim seni Toprak.
Yok, bana benim acımı dindirecek hiçbir sihir yok. Geçmişime gitsem yok, bugünüme dönsem yok. Çünkü bir perinin kendi kendinin hafızasını silme gücü yok. Kendimi sihirliyorum, sihirliyorum, gözyaşım durmuyor. <laughs>
Babacığım, sıkıldın mı?
Yok kızım yok, iyiyim ben. Sen beni düşünme, ben çok iyiyim.
Hayır, çıkalım dolaşalım istiyorum. Hem seni Periliçe'ye de götürmem lazım ama çocuklar gelmedi daha.
E, o kadarcık bekleriz canım.
Sandalyede rahat mısın? Başka bir yere alayım mı seni?
Hayır kızım hayır, bırak Allah aşkına, ben burada rahatım. Bak sen benim için üzüldükçe ben daha çok huzursuzlanıyorum.
Tamam babacığım. Bak acıkırsan, tuvaletin falan gelirse söyle. Ben seni duyarım. Biraz işim var babacığım, müsaadenle.
Hadi kızım hadi, sen bırak beni, bak işine hadi.
Senin için ne yapabilirim? Sen bensin, ne yapabilirsin ki? Zaten yapacak olsam yapardım. Doğru. Ben senin kopyanım. <laughs> Sadece senin gibi davranan biriyim ama senin gibi hisseden ve düşünen biri değilim. Tıpkı kopya Taci gibi. Keşke onun aynısını yapabilecek bir sihir olsa da aslından öğrenemediğimi bu Taci'den öğrensem. Beni minnacık, zerrecik bile seviyor musun diye sorsam.
Ben kopyayım. Aslım adına konuşamam.
Keşke şu an sen olsan da ben olmasam. Bütün o anılarımızı, bütün o yaşadıklarımızı düşünmesem de içim yanmasa. Taci beni gerçekten boşarsa zaten kendimi yok edeyim sen kal daha iyi. O da sırf torunlar çocuklar üzülmesin diye.
Buyurun kahveniz. Afiyet olsun. Ay çok şükür gelebildiniz çocuklar.
Geldik. Ne oldu anne ya? Çok mu yoruldun?
Ay yok, yorulmak değil de birkaç işim var, çıkmam lazım bir an önce. Nasılsın canım?
İyiyim Betüş teyze. Siz çıkın o zaman. Biz nasılsa geldik.
Tamam, e, hiç sipariş bekleyen bir masa yok. Ben her şeyi hallettim.
Tamam tamam sorun değil.
Babacığım seni alıyorum, hemen yanına geliyorum.
Tamam kızım.
Ee, şey, çantamı versene Cem.
Hemen.
Şey ben anneannenize uğrayacağım oradan. Tacizi alır sonra direkt eve gelirim, oldu mu?
Tamam tamam zaten birazdan Barış gelecek ya. Senlik bir şey yok, merak etme.
Haydi öptüm, görüşürüz.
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 Allah Allah. Nereye gidiyor ki böyle acele acele? Ya sormaya bile vakit kalmadan gitti.
Canım hiç mi arkadaşı yok annenin? Ayrıca sabahın köründe geliyor, bazen akşama kadar kalıyor. Yani kuaföre başka kadınsal şeyleri halletmeye de gitmesi gerekiyordur.
Ha, ay doğru söylüyorsun. E tabii biz erkekler böyle şeyleri düşünemiyoruz.
Günaydın. Bak yedinci masa el kaldırıyor. Hadi kim başlıyor?
Tabii ki ben seni yorar mıyım?
Ay, çok özür dilerim. Geç kaldım.
Kafede işler çoktu herhalde.
Hem de nasıl çok yoğundu. Ne oldu, halledebildiniz mi?
Taci, senin bir insan kopyanı yaratıp bir avukata başvurduk. Boşanma için gereken protokolü hazırladı. Senin de bir okuman lazım.
Tamam da nerede okuyabilirim Periliçem?
Oturun şöyle.
Ama ben bunu okuyamıyorum Periliçem. Gözlerim bozuk biraz.
Öyle mi? Tamam, sana bir göz taraması yapayım. Aa, evet, senin üç derece miyobun, sıfır yetmiş beş astigmatın var. Nasıl? Böyle daha iyi okuyabiliyor musun?
Dur bakayım, gözüm bir parça sulandı ama. Ah evet, şimdi düzeldi. Okuyorum. Çok güzel okuyorum.
Babacığım, niye daha önce bir göz sorunun olduğunu bize söylemedin?
E onu da anana sormalı. Gazete okumayayım, haber seyretmeyeyim istiyor. Neymiş? İyi haber mi varmış? Onları okuyup seyredip dert hastası mı olacakmışım? E bunları yapmaya yapmaya gözümün bozuk olduğunu unuttum ben de. Geçen gün Toprak'la bir dizi seyrettik. Sağ olsun o da gözlerimi sihirledi de öyle izleyebildim. E haliyle Yavuz'un yanında gözlük takamıyorum. E ne yapabilirim ki ben? Yavuz hep evde.
Tamam peki. Sen şunu imzala, ben sonra senin göz sorununu sihirle hallederim.
Hani şey gibi mi? Gözleri lazerle çiziyorlarmış, eskisinden iyi oluyormuşsun.
Sen şunu oku da gerisini ben hallederim.
Ben de okuyabilir miyim babacığım?
Tabii ki kızım, gel yanıma oku. Senin gözlerin sağlam.
Yahu böyle mi yazılması gerekiyormuş bunun? Her iki tarafta birbirinden maddi bir şey talep etmiyor filan. Dudu'nun fikri mi bu?
Diyor hayır, avukatın. İki taraf da birbirinden bir şey talep etmezse boşanma işi tek celsede halloluyormuş.
Ha, e, affedersiniz, bu avukat peri avukat mı, fani avukat mı? Aman neyse, ben imzalamasına imzalarım da nasıl olacak imza bu patilerle böyle?
Doğru, elin olmadığına göre imza atamazsın. Ben onu da sihirle halledeceğim.
Babacığım, imzanı hatırlıyor musun?
E, herhalde yani, insan imzasını unutur mu?
Peki el yazını hatırlıyor musun?
Ay Betüş, böyle sorular sorma. İnsan el yazısını unutur mu? Tabii ki onu da hatırlıyorum. Binlerce mektup yazmışım ben.
Yani gözünü kapattığında net olarak gözünün önüne geliyor mu imzan?
Ha Periliçem, siz yapmayın bari. Ay gözünün önüne geliyor mu gidiyor mu? Ya gayet tabii ki hatırlıyorum. Hepsini yaparım. Siz bana bu patilerle nasıl imza atacağım onu söyleyin.
Taci sinirlenme. Sadece kağıdın sağ alt köşesine bakıp anladım deyip gözünle imza atmış gibi yapacaksın.
Ha, o kadar mıydı? Tamam, yapalım. Bak okuyorum. Okudum, anladım. İşte imzamı atıyorum. Atamıyorum. Taci yazıyorum, imzamı atmaya çalışıyorum.
Ne oldu? İmzanı mı hatırlayamadın?
Yok Periliçem, ondan değil. İmzamı hatırlamasına hatırladım da. Şimdi bakın, yani ben bu imzayı atınca her şey bitiyor değil mi şimdi?
Evet babacığım. Yani annem bu kağıtları imzalasa da imzalamasa da sen artık boşanma davasını açmış oluyorsun. Önce vekalete, sonra protokol kağıdına. İkisine de imza atman gerekiyor, unutma.
İkisine de imza atmam gerekiyor, unutmam. Önce vekalet kağıdına, sonra protokole. Hay Allah. Tamam işte. Bunu imzalıyorum. Bunu da imzalıyorum. Taceddin. Tamam işte, attım imzamı. Oh.
Bunu sadece imzalayacaksın.
Ne kadar çok formalite var yahu. Peki bunu da sadece imzalayayım.
Evet. Senin adına bu iş bitti. Şimdi istediğinizi yapabilirsiniz. Ben bunları Perihan aracılığıyla Dudu Peri'ye yollayacağım.
Teşekkür ederim Periliçem. Yardımlarınıza çok teşekkür ederim.
Bu benim görevim. Sizleri korumak, sizlere yardımcı olmak için yaşıyoruz.
Evet babacığım, biz artık gidelim mi?
Gidelim de nereye gidelim? Benim yatacak yerim bile yok artık.
Öyle söyleme babacığım. Şimdi böyle biraz kafamızı dağıtmaya, kimsenin bizi rahatsız etmeyeceği bir yerlere gidelim seninle, ha?
Gözlük için teşekkürler Periliçem. Hoşça kalın.
Periliçem, tekrar teşekkürler. Sihirli günler.
Sihirli günler.
Sonsuz yaşamımda bana verdiğiniz en zor görev Periliçem.
Ne yazık ki öyle.
İzninizle Dudu'nun müsait olup olmadığını sihirli aynanızdan görebilir miyim?
Elbette.
Aa, aa, inanılır gibi değil. Gene niye gençleşti bu kadın?
Of!
Benim biraz bilgim var. Hava ne kadar yağmurluydu hatırlasana.
Farkındayım. Dudu'nun gözyaşları.
Hı hı. Sabah sihirle kendisini geçmişe götürdü. Acısını dindirmek için anılarını unutmaya, Taci'nin yaşamadığı günlere giderek acısını hafifletmeyi denedi. Ama unuttuğu bir şey var. Hiçbir peri kendi hafızasını, anılarını, geçmişini silemez.
Şimdi görevim bin kat daha zorlaştı Periliçem.
Gerçekten çok acı çekiyor. Sana ne kadar hırçın davranırsa davransın, lütfen ona karşı anlayışlı olmaya çalış.
Hiç merak etmeyin Periliçem. Öfkemle dostluğumu asla birbirine karıştırmam. İzninizle. Gidiyorum.
Hani kimse kimsenin şatosuna kafasına göre giremeyecekti?
Dudu, bu çok önemli bir durum. Periliçe'nin aynasından senin uygun olduğunu gördüm, öyle geldi.
Neymiş bu önemli durum?
Taci senden boşanmak istiyor.